Herkese merhabalar. Şimdi kabak tatlısı yapıyoruz. O yüzden keyfim çok yerinde. Çünkü tatlı.
Tatlı yiyecek.
Tatlı. Şimdi bunu bir şekerle bekletiriz. Yarın yeriz artık.
Yani.
Bugüne yetişmez tatlımız. Kocişim kesiyor kabağı.
Çok da acele etmemek lazım. Bu tarz işler hep bana kalıyor zaten.
<laughs> Hep senin, aynen senin görevin. Senin görevin oldu. Ah bilmiyorum da çekil.
Oo! Ben onu kesemem, ben onu doğrayamam.
Ben kesemem de sen kesersin de çekil sonra kenara.
Kesmedim diye fırça at.
Yok canım, ne fırça atması.
Estağfurullah.
<laughs> Onu da yapmayayım. <laughs>
Yani bir zahmet, değil mi?
Evet böyle. Şimdi bunları soyduktan sonra gerisini yapabilirim.
Nasıl yapacaksın?
Güzel güzel ince ince doğra ki şey yapalım.
Hı. Tadı damağında kalsın.
Aynen öyle.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır olsun böyle. Çünkü kalın kalın olunca yumuşak yumuşak oluyor pişince. Güzel olmuyor.
He, kızarsın diyorsun.
Ha, birazcık böyle ince olsun.
Peki.
Tabii çok ince de değil.
Böyle.
Artık sen onu ayarlarsın. Bu işin piri oldun sen artık.
İnşallah. Miri piri peki.
Hı hı.
Bakalım.
Ay ay oğluşum.
Bakalım nasıl olacak.
Oğluşum da benim bacaklarımda araba sürüyor. Benim bacaklarımda sürüyor arabayı. Azıcık da babanın bacaklarında sür bakayım.
Şu an işim var. Benim yanıma gelemez oğlum.
Zaten işin olmasını önemsemiyor ki o senin yanında. Sen dururken o senin bacaklarına araba sürüyor.
Sen ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın? Hadi bakalım. Ne yapacaksın sen?
Ben ne yapacağım?
Bak saçımı süpürge ettim bak. Görüyorsun değil mi?
Evet. Bu akşam yemekleri de beyim hazırladı.
Ah ah. Ben neymişim be?
Ben de bulaşık yıkayayım.
Çok bulaşık bıraktım sana.
<laughs> Aynen çok az bir şey bırakmış. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
5 dakikada ben hallederim.
Hiçbir şey yok.
Sen merak etme, onu da hallederim 5 dakikada.
Hiçbir şey yok. <laughs> Oo, onu da hallederim diyor. Oo.
Ha, gaza mı geldin? Şş, kandırılıyorum ha. Pohpohlandım bildiğin.
<laughs>
Vallahi gaza geleceğim. Pohpohlandım, gaza geldim. Ben yaparım. Acayip gaza geldim. Ne demek? Ben yaparım ne demek? Sen git. Çok yoruldum bugün. <laughs> Git bir dinlen.
Allah'ım ya. Kabaklar. Of.
Nasıl yapıyoruz böyle böyle? Ay bayağı çok ya.
He. Olsun, bol bol yeriz. Çok çok ihtiyacımız var.
Bol bol yeriz. Evet.
Çok ihtiyacımız var değil mi oğlum?
Oğlum derse yeriz diye tamam.
Oğlum. Aa. Ay, küçük adam, küçük adam, küçük adam.
Kaçma oğlum.
Küçük adam bu. Küçük adam.
Sonraki aşamada gel. Bunların hepsini bak soyacağım soyacağım geleceksin. Sonraki aşama ne?
Tamam bakalım. Sonraki aşamada çekmeye devam edelim. Okey tamam.
Yani
Evet, iki tepsi hazırlandı. Oo.
iki tepsi mi yapacaktık biz ya?
Vallahi alamadık.
Ha?
Ne deniyor?
Hızımızı alamadık.
Hızımızı alamadık. İki tepsi oldu.
Sözde bir tepsi diye çıktık yola. Nasıl oldu bu iş?
<laughs> Şimdi bunlara şeker koyalım.
Ne olmuş?
Böyle biraz sert olmuş.
Hadi bakalım.
Şimdi kafama göre değil de kafana güzel dedim.
İşin zor kısmını sen yap. Şeker atma.
<laughs> Kafana güzel şeker at.
Kafana güzel şeker at.
Ne oldu annem? Aa, kahve getirdi oğlum bana.
Aa.
Dur içeyim. Al bakalım.
Hadi yerine koy, kırılmasın oğlum.
Su istiyor, su.
Tamam dur vereyim oğlum.
Olmaz. Çocuk krizini atlattık. Devam.
Hadi kafana göre. Neydi?
Kafama güzel.
Kafana güzel dök bakalım şeker. E zaten şey diyor ya, üstü kaplanana kadar dökeceksin diyor.
İşte biz çok şekerli sevmiyoruz.
Hepsini üstüne.
Öyle. Bu sevmediğimiz hali.
Zaten tahin atacağız üstüne ya.
Of, çok severim vallahi.
Çok şekerli olmasa da olur. At sen gene de.
Tamam, yeter bence. Bir de buna geçelim.
At ulan hadi. Şunlar kaldı bak.
At ulan azıcık diye.
Şu o kalmış bak. Tam üstüne atmıyorsun.
Dur şunu.
Arasına atıyorsun.
Dağılır o.
Tamam öbürüne geç madem.
Yeter yeter.
Tamam. Serpele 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 serpele.
Evet, bu şimdi beklesin.
Kaç gün bekliyor burada?
Yarın. Bir 5-10 gün beklesin bu şekilde. <laughs>
Tamam. Üstünü kapatmıyoruz galiba.
Yarın şey yaparız.
Üstünü kapatmıyor muyuz?
Yani şimdilik şöyle bir üstüne bir şey koyarız işte, kapatırız. Öbür türlü kapatmıyoruz.
Bence mikro fırına koyalım. Ne dersin?
Tam fırında dursun işte, beklesin.
Mayalansın.
Mayalayın.
Hadi o zaman.
Ne fırında dursun ya? Şurada bir şey koyalım üstüne. Şurada dursun sabaha kadar, yarın pişiririz.
Ne koyacaksın acaba tepsilerin üstüne?
Tepsi, başka bir tepsi.
Hadi bakalım.
Üstü örtülsün.
Hadi bakalım.
Evet, Uygar aldı getirdi kamerayı annesine. Hı hı. Annesine getirdi. Biz uyandık oğlumla. Kahvaltımızı yaptık. Mama yedik. Değil mi?
Yeah.
Sonra ne yaptık anneciğim?
Yeah.
Yaya. Evet. Oğlum akşam uyuyamadı. Çok hasta. Ateşi de yoktu ama ne olduğunu anlayamadık. Bir döndü sağa, döndü sola, döndü sağa, döndü sola, değil mi oğlum? Ağladı. Bir türlü uyuyamadı. Sonra ama uyudu. Şurubunu zorla içirdik, ağrı kesicisini. Kalpolünü içirdik, uyudu. Değil mi? İlaç içti Uygar.
Uygar ilaç içti. Hı. Tamam, şimdi söyledik, artık kapatabiliriz. Ver. Hadi kapatalım.
Dede.
Hadi kapatalım, gel.
Dede.
Heh.
Dede.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Ga.
Evet, Uygar.
Ya ya.
Bu da Yaya.
Ya ya.
Hı hı.
A. Ya ya.
Evet. Hı hı.
A.
Aa, o da mikrofon. Evet, kamera Uygar'da şimdi.
A.
Buraya koyalım mı kamerayı? Getir.
U.
Hem koyalım diyorsun hem vermiyorsun. Sabaha kadar güzel su salmış. Şimdi fırına veriyorum. Evet, bizim kabaklar oldu. Efsaneye gel. Efsane. Of, bol tahinli, cevizli, yanığımsı özellikle yaktım onu.
Yanığımsı.
Çok iyi oldu.
Oğlum yiyecek, evet.
Oğlum da yiyecek. Hadi bakalım.
Evet, gel bakalım.
Hadi bakalım yiyelim.
Gel bakalım. Ah.
Evet, yesin oğlum.
Ah. Hadi gel. Bak çok güzel, gel. Aç ağzını.
Ya. A.
Ya bir şeye de ön yargılı yaklaşma ya. Gel bakalım annesi.
Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.
Sen gel.
Bay bay yap. Bay bay. Hoşça kalın. <laughs>
Gel bakalım.